Merhabalar. Ee, bugün iş bitti. Birazdan toparlanıp eve geçeceğim. Sizin e, mesajla veya yorumlara yazdığınız şeyler hakkında gene bir iki bir şey söylemek istiyorum. Onun dışında şu an sorusu olan olursa onları cevaplandıracağım. Belki videoyu paylaşmam bile. Sevgili arkadaşlar, e, malzeme konusunda soru soranlar için söylüyorum. Keçe, polisaj makinesinde kullandığım keçeyi nereden aldığımı soranlar oldu. Polisaj için kullandığım keçeyi veya Japon veya polish, wax, zımpara tarzı malzemeleri e, Cumhur diye malzemeci bir arkadaşımız var. E, haftanın belli günleri bu tarafa geliyor. E, orada biz listeyi çıkarıp hafta içerisinde ne lazımsa ona göre malzeme listesi oluşturuyoruz. Daha sonra sağ olsun pazartesi günleri Bornova'ya gelirken bize malzemeleri bırakıyor. Videoyu paylaşırsam eğer linkin altına, daha doğrusu videonun altına Cumhur'un telefon numarasını bırakırım sevgili arkadaşlar. Tekne nereden aldığımız soruluyor. Tekne İstanbul'da Hamit Guguk'la çalışıyoruz biz. Şu an oğlu ee, daha çok e, yapıyor tekneleri. Ondan alıyoruz, siparişi veriyoruz. Kişi sipariş verdikten sonra istediği karar sesine göre e, hangi boyutta tel boyu ve onu karşılayan tekne boyutuna göre e, sipariş verip daha sonra da e, siparişler birkaç hafta sonra geliyor. Ona göre de e, bağlamaları yapmaya başlıyoruz. Selamlar. E, bu canlı yayını sorular için açtım. Soru, sorunuz varsa arkadaşlar sorabilirsiniz. Onun dışında sap konusuna gelirsek sap da buradaki e, biliyorsunuz Bornova'da Keresteciler sitesi var. Onun dışında e, Seyrek tarafında, Kısık tarafında keresteciler var. Oralardan maun malzeme veya tik veya afromozya gibi malzemeleri e, oradan alıyorum. Bazen teknelik, bazen de e, bazen Tayfur Usta e, ve bize ulaşan kişiler oluyor, kapak sattığını söyleyen. Onlarla e, irtibata geçip yeri geldiğinde sadece bir iki lata, yeri geldiğinde on beş yirmi lata alıp yerine koyuyoruz. E, daha sonra da dinlendirdikten sonra da belli bir seneyi geçince kesip yine biraz daha dinlendirip sonrasında da bağlamalara takıyoruz. E, çıta veya malzeme konusunda tedarik e, soran, tedarik edip etmediğimizi soranlar oluyor. Dışarı o şekilde malzeme vermiyoruz. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
Sercan Bakır, ustam sedef kaplama ya da sapa ağaç kaplama hakkında videolar gelecek mi? Gelecek. Bu dönem e, daha çok masif sap kullanıyoruz. İstek de o yönde oluyor. Ama onun dışında e, sapta e, kaplama isteyenler de oluyor veya boğaz kaplaması isteyenler de oluyor. O şekilde tabii ki e, yapacağımız videolar olacak. Onun dışında sedef, sedef sadece nokta kullanıyoruz arkadaşlar. E, nota yerlerine. Onun dışında sedef kullanmıyoruz. Klavyede özellikle tamamıyla sedef olduğu zaman sesi kötü anlamda etkilediğini düşünüyoruz biz. E, motif anlamında kullanan arkadaşlarımız var. Güzel motif çıkarıp. Ancak e, biz dediğim gibi noktanın dışında e, sedef açıkçası kullanmıyoruz. E, birçok bağlama geçti elimize. Sedef komple klavye için söylüyorum. Motif anlamında söylemiyorum. E, seste ne yazık ki negatif etki yaptığını düşündüğümüz için izlenimlerimiz o yöndeydi. E, yapmıyoruz. Sipariş olduğu zaman yapmıyoruz. Eğer ki illaki sedef klavye isteyen olursa diyebilirim. Onun dışında sorusu olan varsa dediğim gibi sorabilir arkadaşlar. Videoları umarım beğeniyorsunuzdur. Canlı yayın bu aralar biraz yüklendik. Ee, kurgusal videolar bayağı bir vakit alıyor. Şu an kurgusal bir video hazırlıyorum. Rica ederim. Kurgusal bir video hazırlıyorum ama e, onu paylaşmam için burgu deliklerini delerken e, nasıl deldiğim, ne açıyla deldim veya hangi matkap uçlarını kullandığımla ilgili bir görsel hazırladım. Daha sonra onu da paylaşacağım. Orada mengene gözüküyor. Mengene henüz üretim aşamasında. Ben ilk prototipi aldım. Ondan kaynaklı sevgili Fatih daha üretim tam anlamıyla tamamlanmadan e, paylaşmamamı rica etti. O yüzden şu an o videoyu dediğim gibi bekletiyorum. Var mı sorunuz arkadaşlar? Dediğim gibi öylesine açtım diyebilirim. Eve gitmeden önce bir on beş yirmi dakika sorusu olan varsa cevaplandırayım diye. Önceden haber vermedim ama. Canlı videoların da faydası olduğunu düşünüyorum yapım aşamasında. Kurgusalda görüşeceğim. Kurgusalda illaki anlatıyoruz ama canlı yayında da birebir videolarda yaptığımız işlemleri gösterirken bayağı size faydası olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.
Bu arada kaplama, e, sapa ağaç kaplama ikinci bir farklı katman olduğunda sağlamlık açısından da e, faydası olabileceğini de düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Bayağı katmanın üstüne ayrıyetten bir e, kaplama döndüğünüzde sağa sola oynama riskini azaltıyor. Ancak tabii bunu neyle yapıştırdığınız da önemli. O da e, boncuk tutkaldan şaşmamanız gerektiğini düşünüyorum ben. Onun dışında belki Taypont da olabilir ama birinci sıramda benim sap, e, burguluk ve boğaza yapıştırdığım boncuk tutkal. Boğazda bazen zaman anlamında biraz daha imkan sağladığı için Taypont kullanıyorum. Bu sayede bant atıp üstüne şeyi sarana kadar, e, şamriyer sarana kadar o boncuk tutkalın pıhtılaşma, kuruma süreci e, kısıtlı olduğu için. Onun dışında gömme yaparken, kurt ağzı geçkide, kapak takarken kesinlikle boncuk tutkal kullanıyorum. Önceden İzmir teknesinde yaptığım zaman, e, kare geçki yaptığımda orada e, Semparok kullanıyordum. Semparok şişme özelliği olan bir tutkal. Bu sayede ufacık boşluk kalsa bile tamamıyla e, dolduruyor. Daha sonra darbelere karşı absorbe etme özelliği olduğu için saptan veya tekneden bir darbe aldığında boğaz kısmında çatlamanın geçiyor. O yüzden kare geçki yaptığım zaman Semparok kullanıyordum. İyi de sonuç alıyordum ama artık İzmir teknesiyle bayağıdır çalışmıyorum diyebilirim. Sadece İstanbul teknesinde çalışmaya başladık kurt ağzı. Aslında kurt ağzı daha kolay bana göre. Herhalde sorusu olan yok. Soru yoksa arkadaşlar. Aa, aşağıdaymış. Affedersiniz. Ustam bir sorum daha olacak. Saz teknesi yapmak için gerekli olan dilim bükme aparatı ve daire zımpara gibi aletleri nasıl temin edebiliriz? Şimdi dilim bükmek için fırın yaptırmanız lazım. Harmandalı tarafında bir demirci var. O fırın yapıyordu diye biliyorum. Ben hiç tekne işine girmediğim için açıkçası çok araştırmadım. Ee, ama Işık Saz'ın sahibi Yalçın Usta, şimdi iki oğlu birden işletiyor. Barış ve Orhun işletiyor orayı. E, onlar dediğim gibi oradan memnun olduklarını söylediler. Bir ara olmadı e, bana şey yaparsanız, ulaşırsanız telefondan, WhatsApp'tan. Telefon numaraları zaten videonun başında e, genelde amblemde olması lazım ya da irtibat numarası şeyde, adreste olması lazım, Instagram olsun, YouTube'da. Oradan ulaşırsanız ben demircinin numarasını size gönderirim arkadaşlar. Daire zımpara da zamanında ben bir tanıdık üzerinden yaptırdım. Onun dışında da bir daha ihtiyaç duymadım. Hani nerede vardır, nerede yoktur diye. Karabağlar'da birçok makineci var, ikinci el makine satan ya da sıfırdan yaptıracağınız ama çok memnun kalamıyorsunuz ne Yayın kesilmiş olabilir. Fatih Topçu Çalgı Yapım Atölyesi Instagram'da hesabı var. Ee, kardeşi çok güzel makineler yapıyor. Ee, Hakan eli çok temiz. Yani e, Avrupa ayarında makineler diyebilirim. Gerçekten çok kaliteli. Ee, birçok yapımcı arkadaş da İzmir'de işte Yıldırım Palabıyık gibi e, yapımcılar da onun makinelerini kullanıyor. Orayla bir görüşebilirsiniz. Onun dışında ustam merhaba, açılır kapanır kafes takılması polyesterden önce mi sonra mı olmalı? Ya bunu yapabilen ustalar da var. Ee, üstüne daha ciladan önce takıp daha sonrasında da e, polyesteri sürdükten sonra arada hareket ettirip yapışmasını engelliyorlar. Öyle de yapabilirsiniz. Ama biz hani kafes üstünde motifli kafes takarken de öyleydi. Kafes üzerinde polyester birikintileri, damlalar veya o tür şeyleri sevmediğimiz için e, kafesi, ki şu an kapağa geçtik, kapağı cilasız ham haliyle, ağaç, ahşap haliyle takıyoruz. Biz şeyde de, tel eşiğinde de, yani tarak diye nitelendirilen tel eşiğinde de üstünde cila bırakmıyoruz. Çünkü tel zamanla e, orada yer edip polyesterde çatlamaya, yani eşiğin üstündeki polyesterde çatlamaya veya kırılmalara sebep oluyor. Eş, şeyde polyesterde kırılmalara sebep oluyor. Eşikle ilgili bir sıkıntı yok. O da beyazlaşıyor, kötü bir görüntü oluşuyor. Onu istemediğimiz için e, eşik kısmında, tel eşiği yani tarak kısmında ve kafes kısmında polyester kullanmıyoruz. Sonradan kafesi takıyoruz. Eşiğin üstündekini de e, kazıyoruz. Ve Mengazer. Merhaba hocam, kullandığınız tezgah mengeneyi nasıl bulabiliriz? Şu kırmızı hareketli mengeneniz. O mengene işte e, şu an mimli mengene, mengene. Ben de dediğim gibi prototipi var. E, şey Üretim aşamasında bir on güne bitecek ilk parti. Ondan sonra mengene ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Mengene dünya standartlarının üstünde diyebilirim. Hani ben aldım diye demiyorum veya arkadaşım yaptı diye demiyorum ama Dictum'un veya değişik markalarını da gördüm. Bu şekilde temiz işçilikle, bu şekilde en üst noktada mengene diyebilirim arkadaşlar. Hakikaten çok güzel bir mengene. Ama biraz önce de videonun başında da demiştim. Yaklaşık bir on on iki gün sonra üretim ilk parti çıkacak. İlk parti çıktıktan sonra da gönül rahatlığıyla mengeneyi gösterebileceğim. Şimdilik onu gösteremiyorum. Ee, merhaba hocam. Başka sorusu olan varsa arkadaşlar sorabilirsiniz. Bu arada mengenenin yurt dışında da şeyleri var. Ee, ama dediğim gibi benim şu anki kullandığım o mengene gayet kullanışlı, çok güzel bir mengene. Kontrol ediyorum bu arada daha başka gözden kaçırdığım şey var mı diye de. Şu an yok. Evet, başka sorusu olan yoksa arkadaşlar ufak sohbetimi bitireceğim. Bu arada şey de söyleyeyim, tezgah. Aldığım tezgah, eğer ki yapımla uğraşıyorsanız ve kendinize güzel bir tezgah almak istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. En son Nalburcuk'ta işte e, satılıyordu. Şu an fiyatlar ne alemde bilmiyorum ama e, ben hani çalışırken feyz alayım, hani güzel bir görüntüsü olsun maksadıyla ilk başta aldım. Ama sonra onun feyz almanın dışında, görüntünün dışında çok çok daha kullanışlı, çok çok daha iyi olduğunu fark ettim. Üstünde e, ekstradan delikler açtım mengeneyi kullanabilmek için. İstediğim zaman işte tezgahın sağına, soluna, ortasına takıp istediğim yerde çalışabiliyorum. Duruma göre tezgahın ortasına bağlayıp ağzını e, ön tarafa doğru çevirip parçada ölçümlendirme, çizim veya onun tarzı şeyler yapabiliyorum. O yüzden bu şeyleri tavsiye ederim. Tezgahları tavsiye ederim. E, yapan kişiyle irtibata geçtim. Geçtiğime pişman oldum. O yüzden size tavsiyem, direkt alacaksanız eğer Nalburcuk'tan almanızda fayda var.
Evet, başka sorusu olan yoksa sevgili dostlar kapatıyorum. Ee, dediğim gibi şey konusunda, e, demirci konusunda e, bana ulaşmak için telefon numaramı <clears throat> arayıp şey yapabilirsiniz. Merhaba, Cem Dizdar'la yaptığınız çok güzeldi. Canlı yayında yapmayı düşün, düşünür müsünüz? Valla canlı yayında bilmiyorum, Cem abi sağ olsun e, fırsat buldukça bu taraflara geliyor bizi ziyaret için. Hem Seferihisar'da, yanlış hatırlamıyorsam Seferihisar'da e, annesi duruyordu. Onun yanına geçerken de uğruyor. Cem abi çok yoğun bir dönemde lig açılıyor, açıldı, işte internet programı e, derken çok fazla vakti olmuyor. Cem abinin aklında çok çok daha farklı şeyler var. İstanbul'dan e, bizim yaptığımız bağlamalarla e, iyi icracılara çaldırıp onların görüntülerini alıp bize yollamak gibi. Bakalım. Benim de aklımda bazı değişik planlar var Cem abinin dışında. Onları da en kısa zamanda gerçekleştirmek istiyorum ama inanın sosyal medyaya çok çok farklı, çok fazla vakit alan e, bir durum. Birçok firma kendi işini yaparken dışarıdan sosyal medya uzmanı e, tutup işte videoları, görüntüleri, görselleri, fotoğrafları e, düzenleyip kendi sayfalarında Instagram'da, YouTube'da veya sosyal mecrada paylaşıp reklamlarını yapmak için dünya para harcıyorlar. Ben elimden geldiğince hani kendi e, atölyemizin yapısını, işte yaptığı işleri, işçiliği göstermek için bir şey yapmaya çalışıyorum ama ciddi anlamda çok vakit alan, çok vakit alan şeyler. Tezgahı da soracaktım. Eyvallah hocam. Ne demek? Dediğim gibi tezgah şu an bin dokuz yüz iki bin civarı mı? O civarda bir şey olur herhalde ama e, bence değer. Bence değer arkadaşlar. Yani mengenede çalışırken biliyorsunuz iki tarafında da ayrıyetten kendi mengeneleri var. Sazı mengeneden sökmeden diğer tarafta zımparaydı, kesimdi, rendeydi. E, o tür işler yapabiliyorum. Veya işte mengenede saz var ve öbür taraftaki tezgahın üstünde eşik veya ötür ağaçları e, rendeleyeceğim zaman rahat bir şekilde kullanabiliyorum. O yüzden çok faydasını görüyorum tezgahın. Arada bir bu şekilde canlı yayın yapıp soru alıp soru cevaplamayı düşünüyorum. Bu da iyi ki olsun artık. Bu apar topar bir şey oldu ama bundan sonraki süreçte önceden haber verip ona göre e, gün saat belirtip ona göre sizle buluşmayı düşünüyorum. Buradan da bunun duyurusunu yapmış olalım arkadaşlar. Son kez kontrolünü yapıyorum.
Onun dışında da başka bir şey yok herhalde. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.